Merhaba arkadaşlar, Jumpo kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar sizden gelen yorumlar üzerine e, hani sesli video çekme kararı aldık. Normalde öyle bir fikrimiz yoktu. Yani normalde biz Agario falan sessiz videolar çekiyorduk ama çok yorum geldi sesli çekim falan. Biz de sesli video çekmeye karar verdik. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bu sesli çektiğim ilk video olduğu için herhangi bir hata falan olursa, sürçülisan olursa affola. Ee, arkadaşlar neden ARAM oynuyoruz? Çünkü ARAM yirmi dakika sürüyor. Ben de çok uzun sürüp sizin başınızı şişirmesini istemiyorum. yirmi dakika kısa bir video olsun. Kanal hakkında genel bilgiler vereyim. Ondan sonra oynayalım. Yani oynarken de konuşalım diye. Ee, kanalın şu an otuz dört tane abonesi var arkadaşlar. Bu sayı elli olunca kanal, kanal olarak bir çekiliş yapacağız. Ee, dört yüz R P çekilişi olacak. İlk başta böyle. İlerleyen daha sonra e, yüz yani dört yüz R P, yüz abone olduğumuz zaman daha fazla çekiliş falan öyle olacak işte. Şimdi oyun başladı, oyunu oynayalım. Oyun oynarken çok konuşamıyorum böyle. Ben şu an Oo. Oha. Şu an aramda gelebilecek en güzel şey geldi bence. Bayağı güçlü bir şampiyon. Ama işte stack stack kasması sıkıntı. Boom. Eğer oyun ilerlerse bayağı zevkli olacak gibi. Ee, arkadaşlar sizin yapacağınız yorumlara göre ben bu kanalı şekillendiriyorum. Yani şunu oyna, şunu çek falan derseniz onu oynarız, onu çekeriz. Bu adam fazla geldi. Ee, evet. Kanala abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın lütfen. altı level olduktan sonra bayağı bir vuracağız takım olarak. Yani ben çok vuramam da. Bunlar düşsün. Şunu T P'de açmam lazım benim bir kere banko. Hani takıma faydası olsun diye zaten manam yok. Orta atak atmak zorundayım. Beni bilerek büyük ihtimal kesmiyorlar ki bu maymun. Bum. Bayağı vuruyor ya. Küçük küçük bir euro ama bayağı vuruyor.
Ee, arkadaşlar eğer normal derece videoları falan isterseniz onları da çekebiliriz. Yani benim için bir sıkıntı yok. Benim şu an e, ligimde Gold iki sıfır L P Gold iki işte plata doğru gidiyoruz, bakalım ne olacak. Şunu bir aç. Bunu açınca zaten takım epey bir rahatlıyor. Soraka'nın skill'leri de var. O o o o. Böyle bir o. O Soraka kill aldı. Güzel. Daha yeni beş level olduk ya. Bir saattir oynuyoruz. Güzel. Bir asist daha yaptık. Başlatmamın bir anlamı yok diyecektim. Ama attım işte. Aha, öldürmüşüm adamı. Kule öldü. Sorakamız var bizim. Bayağı bir can. Şöyle bir şöyle ileri ileri. Bum. Hadi be. Güzel, çok güzel. Takım olarak bayağı güçlüyüz. Oho. Bayağı vuruyoruz, bayağı vuruyoruz. Benim skill de çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor bu skill. Noel Bebe Veigar. Eğer şunu şöyle şuraya açarsak. O ölmüş. Kennen ultiyi açtı, girdi aramıza. Ee, devam edelim. Arkadaşlar en kısa zamanda C S G O videoları falan da gelmeye gelecek galiba. Bilmiyorum. Çekiyoruz yani şu an. Montaj falan da olur. Ne olursa. Ee, Agario videolarımız devam edecek. Ondan sonra Hearthstone videoları çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Eğer bir arkadaşımızın tabletinde sıkıntı var şu an. O olursa Hearthstone'da çekeceğiz. Öldü o. Çok güzel öldü hem de. Ya normal e, normal oyunda Q fullenir. Hani stack biriktirmek için ama bu aram olduğu için stack kasamayacağım yani. Hangi ara stack kasayım? Mana yok zaten. Bully bayağı kaçıyor. Yok ettik adamı.
Şuna bir tutuşturuverelim bari işe yarasın. O da öldü. ikide iki yaptık. Hadi şunu. Manamız yok arkadaşlar. Mana olsa iyi vururuz da mana olmuyor. Niye Zhonya başladım? Bilmiyorum, amaçsızca ya. O zaman Zhonya gitmemem lazımdı aslında. Mana veren şeyler. Ee, mana mana mana. Mana veren şeyler gitmem lazım. Şunu alayım mesela ya. Veigar'a çok lazım. Bundan sonra bir tane şundan alayım. Ne varsa kârdır. Açayım W. Bayağı tank kasıyorlar. Oo, bir kill daha bedavadan. Oo, ikide iki. Güzel oynuyoruz ya bayağı. Veigar güçlü geldi bize. Ben öleceğim galiba. Oho, güzel. Bot kullanalım. Arkadaşlar kanalımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Yani diğer arkadaşlarınız, bilmeyen arkadaşlarınız varsa onlar da şey yapsınlar. Şu an birisi yazmış ki Veigar dışı <laughs> Veigar dışı bilmiyor yazmış. Ya ben hero olarak güçlüyüm yani. Adam yani gelebilecek en güzel şey geldi. Veigar daralan şeyi. Pat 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 gökten yağdırıyoruz. Buradan yazmam lazım. Almam lazım.
Nereye geliyorsun kardeşim? Hayır. Burada Veigar var. Ba- canları bayağı azaldı ama şimdi manamız var. Kill yok. Gat. Gördünüz mü? Mükemmel ya. Veigar çok iyi oldu burada ya. Burada bir Katarina iyi zaten. Veigar iyi. Bayağı güçlüler yani. Dar alan çünkü. Dar alanda en iyi hero'lar yani. Açıyorum alanımı. Gökten yağdırıyorum abi arkadan. Çok da güzel oluyor. Aram serisi gelebilir arkadaşlar. Sürekli Aram oynayabiliriz mesela. Bir sıçratayım. Ölme zamanı gelmiş artık. Bari takıma faydam olsun. Benim peşime Soraka'nın ee, bu E, E yeteneği açması bayağı güzel oluyor. O da susturuyor, o da stunlıyor. Şimdi bu adamlar benim güçlü olduğumu fark ettikten sonra bana yoğunlaşmaya başlarlar büyük ihtimal. Ben o yüzden biraz tank gideyim. Hem Zhonya da alayım ki. İşte Soraka olması biraz iyi oldu, biraz kötü oldu. Eğer videoya on, onun üzerinde beğeni gelirse Aram serisi devam eder. Aram oynarız yani. Sıkıntı değil. Sesli Aram oynarız. Oho, öldüler. Bir combo başlattım mı tamamdır. Oo, mükemmel anlar. Tamam. Mükemmel mükemmel. At. Soraka vurdu. Ben şöyle biraz yaklaşayım. Hadi be, damage yetmedi. Yetse var ya. Yetse iyiydi. Oho. Bu arada ben Yaman Veigar oynuyormuş ya. Bunu bilmiyorum. Kimler öldü bizde ya? Şimdi ortalık şey olduğu için hani kim kime dumduma, kimin kime vurduğu belli olmuyor. O yüzden Veigar'ın hani W yeteneği hiç gözükmüyor. Kimleri attığım falan kimse takip edemiyor yani. Arada bir işte öyle.
Orada kalırsın. Ultiyi de yersin. Ölürsün arkadaşım. on bir üç oynuyoruz ya. Bayağı iyi oynuyoruz. Killer devam ediyor da. Hep pis kill alıyoruz. Kimse kasamayacak galiba. Bir de şu mana işi bayağı iyi oldu. Biraz da cooldown alırsam tamamdır. Pat. Hadi be arkadaşım. Hadi be arkadaşım. Böyle güzel bir stun. Veigar durdurulamıyor. Lee Sin biraz oynamaya çalışıyor. Onda izin vermiyoruz tabii. Böyle bir alan açalım. Nasıl çıktı o alandan ya? Allah'ım. Yani Zhonya... Aa, Zhonya basamadım. Aa, çok kötü oldu. Neyse ölmem de iyi oldu aslında. Çünkü asıllık, asıllığa çıkmama bir gerek var mı? Şununla mecbur asıllığa gideceğiz. Ee, biraz A P vurmam lazım. Rabadon şart. Şu an bayağı güzel gidiyoruz. on üçe dört. on dört tane de asistimiz var. Bayağı iyi. İlerleyen dakikalarda bir T F'de biter oyun. Seju de Galio ulti açtı mı? Tamamdır. Şimdi ilerliyorum. İnşallah kısa sürer video ya. Çok uzun sürmesini istemiyorum çünkü cidden benim için zor oluyor. İnternete yüklemek bayağı uzun sürüyor. O yüzden uzun videolar gelmiyor yani. Genelde kısa videoların gelme sebebi odur yani. Şöyle bir yok edelim. Yok oldu. Ben bir Zhonya basayım abi, beni koruyun ya. Soraka ambulans gibi yetişiyor abi. Ay, yakalamayacaktık, yakalamayacaktık, yakalamayacaktık. Neyse Soraka'mız var. Can veriyor. Çok iyi can veriyor ya. Adam harika can veriyor. Abi adamların hepsi yeter yakalandık ama biz de abarttık yani böyle yakalanmayı. Geride dur. Bombayı patlat.
Kombolar kombolar. Türlü türlü. Şurada biraz farm kesseydim aslında daha çok. Onu hemen cezalandırmamız lazımdı aslında. Güzel. Bütün takım hopladı zıpladı. Kaçın. Kaçın beyler kaçın. İki saniye sonra girelim. Benim ultimi Brown failledi büyük ihtimal. Gökten meteor yağıyor. <laughs> Hemen sıçıyorlar falan. <laughs> Çok komik oluyor ya. Ben burada olduğum sürece size geçit yok kardeşler. Hop bir tane daha düşerttik. Bedavadan. <laughs> Abi yazmış. Bir tane daha W D yerse değdiremedik. Mana haddinden fazla mana var. Bir saattir mana harcıyorum. Ah. Bir komboda oyun biter demiştim. Penta atarım ben burada. Koş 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 koş. Vay be. Mükemmel. Şimdi kule alma zamanı. Bu da yavaş yavaş tekleniyor. Sonra kadar full bana basıyor. Kardeş sen al. Zamandan istifade edip kimse yokken. Adam tanklıyor bayağı.
Güzel, şunu da açtık mı tamam. Şu ultiyi bir çöp. Aa, Zhonya. Yok oldu. Kaç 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 kaç. Şaka yaptım. Bum. Şunu çıktık mı tamamdır. Mis. Kaç A P? altı yüz A P oldu. Harika ya. Ee, biraz mana yenilmesi dışında yetenek gücünü. Neden? Şimdi gereksiz olur. Buna da gerek yok. Ee, ne çıksak ki? Şimdi zaten paramız yok. Neyse bir base atışında para veririz. Soraka bayağı iş yapıyor ya adam. on altı saniye dayansınlar. Gidiyorum. Ben siz bir şey yapamıyorum tabii. Komboda çok iyiyiz ya. Sejuani, Galio. Quinn, Quinn'in ultisi bir işe yaramıyor. Bak. Ölecek abi. <laughs> Keyif ölecek de az daha ya. Biraz zorlasam. Ultimle geliyorum dedi adam. Ve takım operasyonu. Hayır, hayır. Çok kötü öldüm. Çok pis yakalandım ben orada ya. Bir hafta daha çıkayım. Keşke bekleseydik. Biraz bekleseydik. Adamlar çok tanklaştılar ya. Haddinden fazla tanklaştılar. Lee Sin tekmeyi vurdu, adam can aldı. Oo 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 oo. Soraka orta atak adam kesiyor. Çok güzel ya. Aram uzun zamandır oynamıyorum ya. Bu video için çektim. Aram oynayayım dedim de bizim bir A F K'mız var galiba. İnşallah değildir. Koşa koşa gidiyoruz. Bitirin diyor. Adam yalvarıyor kekli. Hadi biz de bitirelim o zaman. Bir tanesini tek etmem lazım ama bu kadar. Şuna bir şunu vereyim ya.
Ultimi çok gereksiz birisine attım ama olsun. Arkadaşlar bitmiştir oyun. Şenlik var ya. Şu ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.